Önemli bir avantajı var. Havayı arkadan alıyor. Bu parçayı çıkarttığımız yere şu şekilde oturtuyoruz. Ciddi oturuyor. Ondan sonra bir cerrahi maske alıyoruz. Bu cerrahi maskeler F P üç standardına en yakın maskeler. Çıkıntılı kısım boyutunda bir parçayı maskeden kesiyoruz. Şöyle örneğin şöyle bir parçayı kesiyoruz. Ondan sonra bu tabii kalın, e, cerrahi maskeler biraz daha ince diyebiliyorum. Bu kalın bir parça. Parçayı alıyoruz. Ondan sonra tepesine koyuyoruz. Kasnağımız farklı kalınlıklara uygun tasarlanmış durumda. Ondan sonra üstten getiriyoruz şu şekilde. Şöyle göstereyim. Üstten getiriyoruz ve bastırdığımız zaman filtremizi takmış oluyoruz. Gerektiği zaman buradaki üst parçayı çıkartıp tekrar, e, bu filtreyi değiştirip, yani yeni bir tane kesip yola devam edebiliriz. E, burada biyo uyumlu, e, L C D ekran printer kullandık. E, biyo uyumlu malzeme kullandık. Kloroksidinle ya da alkolle steril edilebiliyor. E, F D A onaylı olması bence önemli. <clears throat> Sterilizasyon konusunda bir sıkıntı yaşamazsınız. Yani böyle bir filtre varmış. Hekimler bunu bulabiliyormuş rahatlıkla. Normal vatandaş bilmiyorum bulabilir mi bulamaz mı ama, e, bu da bunun üstüne takılıp kullanılabiliyor bu şekilde. Şurada bir alt kısım var. Bu alt kısım içerisinde bir valve var. Tabii bu denizde nefes almak için tasarlanmış bir maske olduğundan, e, burada ben şu kısmı kestim denemek için. Burada normalde bir silikon parça daha var. Ve nefes verince üste geçmiyor ve böylece göz kısmında buğulanmayı engelliyor. Ben onu kestim. Biz bunu üç D tarayıcıda taradık. Tabii küçük bir parça olduğu için hassasiyetimiz konusunda emin değilim. Ve sonra şöyle bir parça ürettik. Bu parça buraya tam oturuyor. Hekimlere tavsiyem, tabii şunun içinde, yani üst kısım içinde, bu kısım içinde, şu aralardan eğer virüs geçme durumu söz konusu olursa, sonuçta mikron boyutunda canlılar, e, yaratıklar bunlar değil. E, belki bir silikon tabancasıyla bunu sabitleyebilirler. Ve şu an parça tam oturdu buraya. Bunun üstüne yine şu filtreyi, e, takabiliriz. Böylece bir hekim yani hem üstten hem alttan bu şekilde korunabilir.